Her yıl yüz bin sosyal konut projesi kapsamında on sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinde temeli atılarak inşaatına başlanan üç yüz konutluk projede sona yaklaşılıyor. iki artı bir ve üç artı bir dairelerden oluşan on beş blokluk projede dairelerdeki tüm çalışmalar tamamlandı. Site içerisinde bulunan yüz kişilik cami, ticaret merkezi ve çevre düzenleme çalışmalarının tamamlanmasının ardından daireler hak sahiplerine teslim edilecek. Proje sahasında incelemelerde bulunan Belediye Başkanı İlker Bekler,
Kıymetli hemşehrilerim, Turhal'ımızın Kayacık Mahallesi'ndeyiz. iki bin yirmi bir yılının on sekiz Mart'ında temel atma törenini gerçekleştirdiğimiz üç yüz adetlik toplu konut çalışmamızın inşallah sonuna geldik. Ben de yapılan dairelerin bir kısmını gezdim. E, kalitesiyle, kullanılan ürünleriyle Turhal'ımıza yakışır bir hal almış. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Bekler, geçtiğimiz hafta açıklanan İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında Turhal'a yapılacak olan konutlarla da ilgili bilgi verdi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi olan yapımına başlanacak olan bu büyük projeye biz de yaptığımız çalışmalar sonucunda inşallah Turhal ilçemize yüz adet konut kazandıracağız. beş tanesi şehit ve gazi yakınlarına, beş tanesi engellilere, yirmi tanesi emeklilere, yirmi tanesi de gençlere tahsis olacak. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Kiler gibi yapılmış. Kiler gibi. Aynı zamanda çamaşır makinesi.